Kolsuzlar Çetesi'nin yeni bir videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda uzun bir aradan sonra World of Warships oynuyoruz. Aslında bir, bir süredir video koyamamıştık ama bunun, bunun detaylarından sonradan bahsederiz. Şimdi e, World of Warships'te e, savaş gemileri, daha doğrusu bütün sınıflar kısa süre önce değişti biliyorsunuz. Komutan skillerinin değişmesinden dolayı. O yüzden ben de biraz Roma'da ya da Al Littorio'da, geminin de Al Littorio ama Roma gemisinin kopyası olarak koydukları bir gemi. E, hangi kaptan skillerini alıyorum, onun dışında oyun içerisinde nasıl oynuyorum onu göstereceğim sizlere. Aslında çoğu benim kullandığım savaş gemileri için ortak. Genelde acil onarım uzmanıyla başlarım. Bu e, daha hızlı bir şekilde tamir etmemizi sağlıyor gemiyi. Bunun dışında eğer e, bir İngiliz savaş gemisiyle oynuyorsunuz ya da Alman bir savaş gemisiyle oynuyorsanız bunu da tercih edebilirsiniz. E, mermilerinizin daha fazla yakma ihtimalini sağlamak için. Onun dışında bunu seçiyorum. Dişleri yağlayın, ana batarya dönüş hızı veriyor. Çünkü şöyle, e, ben savaş gemileriyle yakın menzilde savaşmayı seviyorum. Yakın menzilde ana bataryalarınız yavaş döndüğü için düşmanın etrafında dönmenizi engelliyor aslında bu. Onun dışında tabii ki isterseniz oyunda önerdiği teyakkuzdur ya da öncelikli hedeftir, bunlara gidebilirsiniz. Onun dışında adrenalin patlaması mutlaka, e, eğer tabii ki uzun menzilde oynayacaksınız, eğer ikincil silahlarla ben yakından kapışacağım diyorsan o zaman şu şekilde gitmeniz lazım. Sonrasında gelişmiş torpido savunma koruması mutlaka. Çünkü uçak gemileri biliyorsunuz. Uçak gemileri O P, torpidoyu vurup geçiyorlar size. Bari daha az vursunlar. Diğeri de iyi nişancı. İyi nişancı şöyle aslında, e, çoğu oyuncu sevmiyor artık. Çünkü e, savaş gemileri bildiğiniz e, oyunda şu an iki kilometre, daha doğrusu yirmi kilometre uzaktan birbirlerine sadece sıkıyorlar. Yani bildiğiniz kimse ileri gitmiyor, bir şey yapmıyor. Ama Littorio'da ya da Roma'da e, şöyle bir avantaj var. Sizin kamuflaj menziliniz çok daha kısa olduğu için, her ne kadar şu anda bunu alamamış olsam da dört puan olmasını bekliyorum. E, bundan çok daha fazla avantaj elde edebiliyorsunuz. Yani on üç kilometrede ben sürekli olarak kullanıyorum. Şunu açabildiğim zaman on bir kilometrede bu pasifi açmış hale getir, aktif hale getirmiş olacağım. Yani neredeyse dip dibe ve yüzde on daha az mermim dağılımım olacak. Ama mesela bunu gidip e, atıyorum Yamato'da yapmaya çalışsanız o zaman on dört kilometrenin altına düştüğünüz zaman bir işe yaramayacak. Yani bu da demektir ki sürekli arkada durun. Alman savaş gemileriyle yaparsanız çok daha kötü. Bekletmeden oyuna geçelim. Bu geminin detaylarından da bahsedeceğim size oyun içerisinde.
Güzel bir Tier sekiz, Tier yedi maçı geldi. Hatta Tier altılar da var. Şimdi şöyle, e, Littorio Roma'da olarak da varsayabilirsiniz. Bundan sonra sadece Littorio diyeceğim. E, çok yüksek bir savunmaya sahip. Yani şöyle size şöyle söyleyeyim. Bir maç içerisinde bir milyon altı potansiyel damage almadan ölmemeniz lazım. Çünkü, e, vurulmanız zor. Zırhınız çok iyi. Yani yakın mesafede çok iyi çarpabiliyorsunuz şu zırhla. Özellikle, e, aldığınız pozisyona dikkat ederseniz.
地中海最強の戦艦の一隻、リットリオはここだ。
Onun dışında hani top menziliniz kısa ama uçakla biraz kapatıyorsunuz.
さあ指揮官、敵の度肝を抜きに行こうではないか。
Silah mermi dağılımınız çok yüksek. Onun için de tabii ki bu kabiliyeti kullanacağız olabildiğince. Kabiliyetin olmadığı on üç kilometre altındaysa hani savaşsak da bir şey olmaz. Çünkü hani on üç kilometre altında ıskalamak zor. Gene benim şansımla göreceksiniz birkaç tane merminin dağıldığını ama şimdi savaş gemileri nasıl oynanır bilmeyenler için, eee, şöyle yap gidiyoruz. En başından ben şöyle gidiyorum. Biraz rakibe doğru yavaş bir şekilde yaklaşıyorum. Sonra oldukları pozisyonları izleyip, yani atıyorum, e, muhrip buradaysa ya da çok fazla kruvazör varsa biraz uzaklaşmaya çalışıyorum. Muhripten uzak durmaya çalışıyorum. Kimse yoksa ilerliyoruz. Basıyoruz düşmanı. Çünkü siz ilerlemezseniz sizin takımda kimse ilerlemez. Yani en büyük tank bizde, en büyük koruma bizde. Biz ilerlemiyorsak bütün takım geriye kaçacak. Tabii şu anda ortaya gitsem daha iyi olurdu ama ortaya bilerek gitmedim. Biraz bekleyeceğim dışarıdan. Mesela Prinz Eugen varmış ortada. Göremiyoruz onu. Bismarck geliyor. Mesela Bismarck'la çok rahat birebir kapışabilmemiz lazım bize. Ben bir şekilde ıskalamazsam. Şimdi o kaptan yeteneğiyle dediğim şey aslında Bismarck'tan anlıyorsunuz. Mesela Bismarck neden buraya gidiyor? Ee, sırf uzaktan vurup bizim şuradaki arkadaşlarımıza daha çok hasar versin diye gidiyor. Yani ıskalamasın diye gidiyor. Ama oraya gitmesinin takıma hiçbir katkısı yok. Yani ben mesela istesem buradan içeri girebilirim. E, takıma gerekse biraz sola dönüp giderim. Ama o bildiğin haritanın diğer ucuna gidiyor şu anda. O yüzden ona gidip bir yanlış yaptığını göstermemiz lazım.
O uçak gemisi kime geliyor? Yani bize geliyorsa sorun olmaz. Hava savunmamız iyi değil. Yani sorun olmaz dediğime bakmayın aslında. Ama şöyle bir yanı var. Ee, uzun menzil uçak savarımız yok. Yani beş kilometrede sıkamıyoruz ama dört nokta altıya geldiği zaman biraz idare eder vuruyoruz. Yani en azından kafamızda üç dört kere o mermiyi atamaz adam. Duruyor mu? Neredeyse duruyor. O zaman şuraya vuralım. Belki şeye gelir, topların altına. Bak, heh, tamam. Çok güzel. Tam istediğim yere geldi. Şimdi şöyle köşke isabette her zaman şuraya vurmanıza gerek yok.
敵戦艦発見。
Eğer şu topun altını takip ettiği, e, kısımlar var. Oralara vurursanız oralar da köşk sayılıyor. Mermi taşıyan yerler olduğu için. Hemen geriye çekilmeye başladı. Çünkü dediğim gibi gene o yeteneği kullanmaya çalışıyor şu anda. Bizden uzak durmaya çalışıyor. Ama biz çok rahat dürtebiliriz onu. Biraz kötü attım onu. Bakayım vurabilecek miyiz? Yani kötü attım. Olabildiğince şansa bak.
主砲塔に損傷が発生した。
Ee, şu an durduğum gibi durmaya çalışın.
何 心配するな。
Yani karşımdaki adam şu anda bana sıksa bile mermi şu çarpıdan sıktığı zaman sekecek. Yani çapraz bir açı olması lazım. Bu bütün gemiler için geçerli bu arada. E, zırhınız ince bile olsa eğer çapraz bir şekilde ya da yanlama bir şekilde durursanız mermilerin sekmesini sağlayabilirsiniz. Bu sefer mermi delip geçti. Bakın mesela şu anda olduğum açıdan dolayı adam bana sıfır vurdu. Ama ben sola dönük olsaydım ya da sağa dönük olsaydım fazla o mermi içeri girerdi. Derken o uçak gemisi de geliyor torpidolarıyla. Şimdi bu uçak gemisinin uçaklarına doğru dönmem lazım. Ne yaptı o? Garip, garip. Bir tane salvosunu boşa salladı ki etrafımızda daha rahat dönsün diye. Yani ama işe yarar mı dersiniz? Bilmiyorum, değmez bence. Tamam. Fazla bir hasar almadık. O kabiliyet yardımıyla biraz. Güzel, sekiz bin vurduk. Mesela uçak gemisi olmasaydı şu an aldığımız hasar iki bindi mesela.
Bismarck'ta büyük ihtimal bu arada e, secondary skill de var. Yani ikinci silahların menzilini arttırma skill de var ama is-, isabet skill'i yok gibi duruyor. Çünkü mermiler aşırı dağılıyordu. Ben de kötü attım. Şimdi evet, felaket kötü bir yerde kaldık. Yavaşladım. Çok güzel. Tam zamanda yavaşladık.
一つサービスをお見舞いしてやろう。
Bu sefer vuracak.
目標に攻撃を集 中せよ。
Bir yandan patlayıcı mermiye geçtim. Çünkü zırh deliciyle vuramayacağım artık onu, oradan belli. Uçak bunu vurduğunu tamir edelim. Ne yazık ki uçak gemilerine karşı yapabileceğim şey bu kadar yani. Birazını doşluyoruz. Kalanını da tamir ediyoruz.
なかなかやるな。ま、その先に進むというのなら。
Patlayıcı mermiye geçtim ya, adam şimdi sağa döndü. Mesela zırh delici mermi olsaydı şu an çok güzel vururdum ona on bini.
カリスマが惹かれ合うとはこういうことだな。
Biraz fazla yandırdım ama. Şurada Prinz Eugen'i açık görebiliyorsak göremiyoruz tabii ki. Eğer kruvazörleri boşta görürseniz direkt ona dönün. O yüzden kruvazöre bir baktım ama hani arada dağ vardı gene. Dışarı çıktı mı çıkmış. Eğer biraz daha görebilir kalırsak onu vurabiliriz buradan. Daha bize doğru dönüyor.
援護射 撃用意。
Çok güzel. Mermi delip geçti tabii ki. Bizim şansımıza overpen. Mermi delip geçtiği zaman hasar veremiyoruz fazla da.
敵軍 の勝利が目前だが、勝つまで戦えば負けはしない。そう思わないか？
Senin bu kaptanın ne söylüyor derseniz az önce şey dedi. Kazanana kadar savaşırsak kaybetmeyiz dedi. Yani o overpen'i bir kere alırız.
敵 の巡洋艦撃沈。やるな。
Richelieu'yu teke tek de parçalayabiliriz ama bir yandan Bismarck sıkıyor. Bir yandan uçak gemisi kafamızda. Biraz başımızı ütüleyecekler bugün. Şöyle onu vuralım. Hemen Richelieu'ya hemen bir yardım edelim.
敵戦艦発見。
Ölmesine yardım edelim. Yapma. Bakın mesela hiçbir zaman bizim bu New Mexico gibi olmayın. Rakibe böyle yanınızı gösterip sağ çıkamazsınız. Şimdi diyeceksiniz ki sen de arka topunu fazla kullanmıyorsun ama ben şu an arka topumu kullanmaya çalışsaydım ya ölmüştüm ya on bin canım falan kalmıştı. Bakın dokuz yüz yirmi bin hasar tanklamışım. Hala yarı candayım. İki tane de heal'im var. Hadi bakalım bir mermi güzel dağılırsa orada. Tabii ki biraz da kötü attık. Bu Bismarck'ı bırakacağım. Biraz yandan vuracak bana ama. Şu an onun oyuna hiçbir katkısı yok. Biz onu uzak tutuyoruz zaten. Biz şuraya geçsek o içeriye gelemeyeceği sürece hiçbir şey yaramayacak. Bizi de öldüremiyor.
まだだ。勝利が目前だ。最後まで気を抜かずに頑張らないとな。
Toplarından birini bozduk. Şu Richelieu bizim için daha öncelikli bir hedef. Çünkü o en azından bir şey yapıyor şu anda. Oyun bitmiyor bu. Biraz geride kalacak değil mi? Evet. Fransız gemileri hızlı. Başka bir gemiye alışınca bazen tutturamıyorum onlara. Yani mesela Bismarck olsaydı şu an çok daha öndeydi o. Şimdi hangisine vuracağız burada? Şöyle duracağım. Richelieu bana verilecek ama arkadaki Bismarck'ın vurmasını istemiyorum. Az önceki Bismarck bayağı vurdu.
一つサービスをお見舞いしてやろう。
Bu sefer tutar herhalde. Biraz daha öne almak lazımmış. Ama vurduk. Şimdi yardım edebiliriz bizimkine. Bismarck'ın durduğu yer de çok güzel.
Evet, merminin dağılımı efsaneydi yalnız. dokuz kilometrede geminin büyüklüğünden daha büyük bir açıda dağıldı. Yani Roma topları derken buradan bahsediyorum biraz. Hani o e, avantaj yokken, yüzde on dağılım azaltma yokken mermilerinizin gideceği yer hiç belli olmuyor. Iskalamaz dedim oyunun başında ama tabii ki oyun benim şansıma dedi yok öyle bir şey. Bak nasıl ıskalıyorum ben diye. Bir salvo sonra onu almam lazım. Onu alırsak hatta neredeyse bitiyor oyun. Al vur. Ölmeden önceki son hasarım zaten.
敵空母発見。一つサービスをお見舞いしてやろう。
İçeri doğru döndüğü için az vurduk. Bir de döndüm. Bu arada tamir ya da repair kitlerinizi kullanmaktan çekinmeyin.
私たちが 優勢。あな たたちの最 大の間違いは、このリットリオに立ち向かおうとしたこ とだ。
Yani onu çekindiği için ölen insanlar çok gördüm. Varsa bas. Ha, işte dördüncü bitirmiş. Kötü değil. Daha iyi yapardık aslında o Bismarck'ı indirseydik. Biraz daha yukarı geçerdik. Ama bence gemiyi göstermek için güzel bir video oldu. Çok fazla hasar vurmamış olsak da. Hem geminin dağılımı hem aldığımız hasar. Ne kadar hasar almışız toplamda? bir milyon iki yüz on beş bin bize toplam hasarda ateş edilmiş. Onun dışında bu gemiyle alakalı bir sorunuz varsa ya da görmek istediğiniz başka bir gemi varsa, Hizen vesaire de var bende, Yamato var. Bunların hepsini tek tek gösterebilirim gelecek videolarda. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.